Başı sağ olsun baba Yiğit. Dostlar sağ olsun derdim ama... ...artık dostum kim, hasmım kim bilmiyorum. Hasmım belli. Bu ülkeyi bölmeye, emperyalist çıkarları için sömürmeye çalışanlar ve onların işbirlikçileri. Benim tek düşmanım var. O da bozdoğanlar. Ne kadar yapacak işim yok. Az da vaktin de yok babay. Bir şifre olduk. Ben Ferhat'ı öldüreyim. Bunların da bir önemi yok. Seni masaya çağıracaklar. Sorgulamak için. Gideceksin. Atilla plan uygulaman için yardım edecek sana. Dediklerimi anlamıyorsun galiba. Ben Ferhat'ı öldürmeden hiçbir yere gitmem. Hiçbir plan yapmam. Seninle kaybedecek vaktim yok. Ferhat'ı bulmam lazım. Abayit, Fırat'ın saklandığı yer. Onları yere kaybedecek zamanı kurtardığıma göre planımı dinlersin değil mi? Bana on dakika ver. Bunu senden hem kızı için kaygılanan bir baba olarak, şahsım olarak istiyorum. Hem de bir vatansever olarak ülkenin bekası için. On dakikan var. Abidin seni keyiflendirmek için ne yapacağını şaşırmış emmi oğlum. Kayıtları bulup getirmiş. Sırık'ın kan kardeşi nasıl ölmüş? abimizdesin de keyiflensin diyor. Bana bunlarla gel Abidin. Aferin. Tak bakalım. Sırık ne yapmış? İzleyelim. Elin nasıl oldu yengeç oğlu? Abileri doktor getirsin mi? Ben birazdan çıkıyorum yengeç oğlu. Bir isteğim var mı getireyim? Hayır der. Abi dinle biraz işimiz var. Off the record diyorum. Çok riskli. Eğer seni sahile geçirirlerse... Türkiye'yi terörist devleti ilan ederler. Bilet, arabaya gizlediğim bombayı görünce... ...Zoka yutmuş olacak. Ama haklısın. Bu iş riskli. Ama senin de şifre olmaman için... ...bu riski alacağız. Masadakiler... ...beni seninle görürlerse eğer... Beni yaşatmazlar. O zaman masayı da masadakilerini de yok edersin. Bize boşuna ölmemiş oluruz. Önce Ferhat kardeşini yanına yollayayım. Ondan sonra gideceğim masaya. Anlaştık mı? Anlaştık. Albayit bizimle Gürkan. Planı uyguluyoruz.